Evet, biz bugün Panayır'a geldik. Melisa. Birlikte mi otursunlar? Tamam. Hangisine karar verin? Ona mı anneciğim? E tamam, hadi bakalım. Var anneciğim. Teyze bağlayacak şimdi sizi. Evet, bakın şöyle videomuz. Paterson'dayız. Amerika New Jersey Paterson'dayız. Biz az önce buna <laughs> bindik. Çok eğlenceliydi ama biraz tabii ürkütücü de. Çok yükseğe çıkıyor. Bye Melisa. Anneciğim bye bye. Duru. <laughs> Evet. Melisa el salla Melisa. Melisa bunu tercih etti. Aslında Dragon'lu bir tane vardı ama o biraz tehlikeliydi. Ona tek başına binemezdi. O yüzden hiç riske atmadık ve buna bindik. Birçok şey var. Dönme dolap da var orada. Muhtemelen ona da bineriz gibi geliyor. Melisa! Bye! <laughs> Hey. Hemen size şunu göstermek istiyorum. <laughs> Az önce biz buna bindik. <laughs> Oh my god. Bu çok eğlenceliydi. Kısa sürüyor ama gerçekten çok eğlenceli. Bitti.